Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir map daha oynayacağız. Bu sefer Five Nights at Freddy's map'i. Evet arkadaşlar, böyle tabelalar var. Ben hiç okumadan geçeceğim. Örümcek sesleri ve zombi sesleri geliyor. Şu kata atlama deneyemedim. Zombi ve örümcek. Of. Hemen giyelim. Kılıcımız da varmış. Burada gizli odam var. Yokmuş. Bazen o tabelaların arkasında gizli odalar oluyor. Yokmuş. Buradan mı gitsem? Savaşmaya gideceğim. Neredeler? Gemi. Örümceği de vurdum. Başka yoktur umarım. Buradan gideceğim. Kapıyı da İskeleton mu? Allahu Ekber. Ya bunlar nereden çıktı? Spawner var ya. Onlar. Siz dövüşün, ben de geçeyim. Zor bir mapmiş. Ama geçmeye çalışacağım. Kapı nerede? Ona geçtim. Ona creeper. Ay büyüksün. Ay bura nereye? Yok böyle bir map. Aha, map'in dışına çıktık. Map'i mahvettim ya. Önüme girene bir tekme. Of. Köylü zombi. Tipe bakın yani. Tipo. Zombi. Ne haber? Ölmek üzereyim. Pastadan yemem lazım. Kim atıyor? Oha, buradan da mı geliyorsunuz? Her yerden geliyorlar. Şişirir mi? Şişirir yani.
Ye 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 ye. Pastayı da kestik, mahvettik pastalarını. Kimin doğum günü var ya? Ya sıçacağım yani. Ya bir gidin ya. Öldüreceksiniz zaten. Öldüm öldüm öldüm. Oh, kurtulduk. Amaç böyle geçmek. Kazanmışız. Arkadaşlar, bir bölümü daha bitirdik. Abone ve like atmayı unutmayınız. Dövüşerek geçtik. Hepsini öldürmek imkansız yani spawner var. Bay bay. Daha çok video çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda kıyma makinesi yapacağım. Creative'de. Survivor'da da işinize yarayabilir. Bay bay.